Hayır.
Cihan. Cihan. Cihan.
Ne Ali ne?
Bir konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok. Ali bırak kolumu.
Lütfen.
Ya Ali lütfen benim bunlara ayıracak zamanım yok. Yapacak işlerim var benim.
Ben tam bir salağım. Evet salağım. Şimdi herkes bilsin ben dünyanın en salak herifiyim. Birazdan anlatacağım. Hepiniz bana hak vereceksiniz çünkü ben bu güzel insanı üzdüm.
Ali saçmalama, bağırma lütfen.
Tamam sen karar ver. Sen karar ver. Ya herkesin içinde anlatırım ya beni baş başa dinlersin. Ya 2 dakika ya. 2 dakika. Konuşalım. İstemezsen yine kov.
2 dakika.
Yani ben o gece doğum gününde sen Mahir'e aşk dileyince kıskandım. Kıskanınca da terk etmek istedim seni. Ama senden vazgeçemedim tabii ki.
Bana acıdığın için.
Hayır, hayır, hayır. Gerçekten öyle diyeceğim. Hastalığın benim umurumda değil.
Ali ben ölüyorum.
Ne olur, ne olur söyleme.
Ne yapacağız? Bilmezden görmezden mi geleceğiz? Ali benimle mutlu olamazsın. Benimle kimse mutlu olamaz.
Ben mutluluğa inanmıyorum ki zaten. Ben beraber yaşanacak güzel günlere inanıyorum. Hem her insan hata yapar diyordun.
Ne zaman?
Ya ne bileyim işte bir yerlerde bir gün mutlaka demişsindir. Bak, tamam hata yaptım. Keşke yapmasaydım. Ama ya ben senden uzaklaşmaya çalıştım. Ama şuraya laf geçiremedim ki. Sana söz veriyorum. Kendimi affettireceğim. Her ne pahasına olursa olsun kendimi affettireceğim sana Cem.
Cihan,
2 dakikan doldu.
bir şey söylemeyecek misin?
Göreceğiz Ali. Göreceğiz. Niye öyle bakıyorsunuz bana?
Güzel kızım benim. Seni o kadar çok seviyorum ki. Deselerdi ki bana, Cihan'a kalbin lazım. Kendi ellerimle söker verirdim. Deselerdi ki kızına kanın lazım. Son damlasına kadar onun olsun derdim. Ayağın taşa değmesin diye ben 1000 kere düşmeye razıydım. Ama öyle bir şey tuttu ki yakamdan. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Bunu söylemesi çok zor. Öyle çaresizim ki.
Anne. Baba.
Canım kızım. Ciğerim. Her şeyim. Bak bunu duymak çok zor.
Ben biliyorum. İleride beni nelerin beklediğini biliyorum. O tekerlekli sandalyeleri benim için baktığınızı biliyorum. Çünkü ileride yürüyemeyeceğim. Sonra konuşamayacağım. Bir not bile yazamayacağım biliyorum. Sevdiğimin elini bile tutamayacağım. Hatta belki beni böyle kimse sevmeyecek, onu da biliyorum. Size yalan söylemeyeceğim. Gelecek hakkında ne zaman düşünsem gözlerimden yaşlar boşalıyor. Ama ne yapalım? Ne yapalım? Bu hayatta benim de payıma düşen buymuş işte.
Cihan, ben ne diyeceğimi, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum. Çünkü senin yanında ben kimim onu bilmiyorum. Ben senin yanında kendim olamıyorum. Yani aslında sen beni tanımıyorsun. Senin yanındayken bir başkası oluyorum ben. Şimdi birden uyansan, gözlerini açsan, bana baksan, ben yine kendim olamam. Susar gülümserim. Ben senin yanında kendim olamıyorum. Çünkü kendim olursam sana şimdi söyleyeceklerimi söylerdim. Ne güzel adın var derdim. Cihan. Dünyam ol derdim. Leyla'm ol derdim. Ben seni öyle görünce çok korktum Cihan. İlk defa seni kaybetmekten bu kadar çok korktum. Mesela ben senin yanında ben olabilseydim haykırırdım. Hep yanında olmak istiyorum derdim. Elini tutmak, sana güç vermek, gözlerine bakmak istiyorum derdim. Ben seninle beraber dünyaya meydan okumak istiyorum Cihan. Ben seni seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Çık lan dışarı.
Sizi dışarı alabilir miyim?